Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle beraber nasıl tüm oyunları, filmleri bedava indirebileceğinizi göstereceğim. Tüm oyunları diyorum. İlk Google'a, Microsoft Edge'e tarayıcıya girin. İşte buraya şey yazın. Zona. Bu dediğim şeyi yazın. Zona indir. Zona indir. Enter. Gezginlere basacaksınız. Gördüğünüz gibi nerede bu? Yani bir şeyi gösterecektim. Yok diyordu. Buna basıp indirip kuracaksınız. Sonra burada zonaya basacaksınız. Gelen şeye. Şöyle göster. Şöyle what? Tamam geldi. Ben az önce ne dedim? <laughs> Yukarıda reklam çıkacak, onu takın. Burada Games var. Games'e basıp istediğiniz her şey var. Outlast, Forest, bu oyun, Orta, Daylight, Hello Neighbor falan, Copy. Oyun. Her neyse bir sürü istediğim bak. Outlast var falan. İstediğiniz her şey var. Hatta buradan gen ve bunları fark. Şimdi buradan istersen korku oyunu mu oynayacaksın? Buna bas. Olmadı. Dur. Yani. Ha. Burada tüm korku oyunları göster. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Atıyorum Devour. Download for Windows GB basıp indiriyorsunuz. Buraya geliyor. Basıyorsunuz. Ben bunu indirdim. Kurdum geldi bu. Bunu indirdim. Kurdum geldi. Bunu indirdim geldi. Buraya gelecek. İnmesini bekleyeceksiniz. Sonra dosyanın üstüne iki tıklayacaksınız. Ve zaten şeyini görürsünüz. Setup'ını bir yerden bulup görürsünüz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Lütfen yalvarırım. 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 Evet, hiç bu kadar çok. Bir de sonra arkadaş çalışabilir. Buradan ekstra tık. Hedef 1000 abone.